Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle size 2025'in son videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle 2025'in son videosunu çekiyorum. Sizin arkadaşlar 2025'in son videosu. Yani 2025'in özetini çekeceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlarıma, arkadaşım olan herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlığımı kabul eden ve yakın arkadaş olduğumuz herkese çok <laughs> teşekkür ediyorum arkadaşlar. Onu sadece ışıllamak için kullanmıştım da arkadaşlar. Ve 2025'te yakın arkadaşım olan herkese teşekkür ediyoruz. Herkese gösterebilirim. Yok benim en iyi arkadaşım değil miydi demeyin lütfen. Gösteremeyebilirim herkese çünkü şu an 123 tane arkadaşım var benim. O 123 kişiye de çok teşekkür ediyorum. Benim arkadaşım oldukları için. İkincisi bana değerli petlerimi veren, bana değer veren herkese de buradan çok teşekkürlerimi ve öpücüklerimi yolluyorum. Mesela bana şu 198 tane özel peti veren herkese ve tüm hayranlarıma ve şu an beni 53, 54, 55 işte öyle abone sayısında abone yapan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve öpücüklerimi de yolluyorum herkese. Hepinizi çok seviyorum. Ve şimdi bakalım bir yılda kaç abone artmışız ona bakacağız. Şu anda 53, 54, 54 aboneyiz büyük ihtimal. Şu anda 54 aboneyiz. Bakalım seneye kaç abone olacağız arkadaşlar. Bakalım seneye kaç abone olacağız. Sizleri çok seviyorum. Ve şimdi bizimle olan 58 kişiye çok teşekkür ederim. Dün ben çekiliş mi kazandım ya? Dün daha bir saat önce de falan 53'tük. 58 kişi yapan herkese çok teşekkür ederim. Şu an burada da videolarımı görebilirsiniz. Çok sizler için bayağı video attım. Ve bu Editimi izleyen herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten çok emek verdi ve güzel bir edit olmuştu. Bir de beraber izleyelim.
The world is my stage, fill the lights full of fear. The size to the star, which one do you hear? Not caught up with this, I'm too good. Stay in your lane like you know you should. This is the show business, not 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 your business. Think you're the one, but honey, nah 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 nah. I made for the built for the I run for my place, you're just a bit. Can't keep it up, turn it up, amplify this melody.
Bu editimi izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. 295 kişiye. Keşke abone sayımız da 295 olsa ve şu an bunu izleyen herkes abone olursa 295, hatta daha bile fazla oluruz. 300 abone falan oluruz. Arkadaşlar bu arada videomu izleyip hala abone olmuyorsunuz. Bunu görüyorum. Yine de o kişilere de teşekkür ediyorum. Ve PKX'e geri dönüyorum. Ve bu oyunu benim tüm arkadaşlarıma, gerçek arkadaşlarıma da benimle arkadaş oldukları için çok teşekkür ediyorum. Bu videoda hep teşekkür edeceğim arkadaşlar ve mesela admine beni oyuna aldığı için çok teşekkür edeceğim. Zaten oyuna herkes alıyor. Richard da bana o kadar çok 9 tane falan yeni mutasyon pilinden verdiğine çok teşekkür edeceğim. Admin'e sürekli çok istediğim güncellemeleri getirdiği için teşekkür edeceğim. Richard'a çok teşekkür ederim. Özellikle göstereyim. Bana 8, 9, 6, 5 falan mutasyon, yılbaşı mutasyon pilinden verdiği için çok teşekkür ediyorum. O tane hatta o tane mutasyon pilinden verdiği için çok teşekkür ediyorum. Richard'a da. Kendime de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel büyüdüm. Sonra bir sürü paket aldım. PKX'de de seviye atladım. Dev Richard'a teşekkür ettiğim devleri bulduğum için kendime bile çok teşekkür ediyorum. Bu kadar çok peti toplayabildiğim için, o kadar aboneyi hak edip toplayabildiğim için, hiç bot kasmadığım için, hiç arkadaşlığımı bozmadığım için, çok kişiyle, birçok kişiyle hala arkadaşlarımı devam ettirdiğim için çok teşekkür ediyorum kendime. Ve gerçek arkadaşlarıma da benimle arkadaş oldukları için, oyundaki arkadaşlarıma da benimle arkadaş oldukları için çok teşekkür ederek galiba bu videoyu şimdi kapatacağım. Bu arada arkadaşlar sizlerle şey dünyasına gitmiştik gizlice, biliyorsunuz ki. Bir dakika. Şimdiki o dünya gideceğimizi nasıl göstereceğim bir dahaki videoda. Arkadaşlar 2025'in son videosu değil aslında. Bu da son videolarında arasından. Arkadaşlar.
Neyse. Bir sonraki videoda orayı göstereceğim arkadaşlar. Nasıl gittiğimi göstereceğim. O zaman sizi seviyorum. Bay bay. Kapatıyor. O zaman 2025'in son videosunu kapatıyorum.